Merhaba arkadaşlar. Bu oturumumuzdaki sorumuz Touchstone bir kitabımızın beşinci ünitesinden. Şimdi sorumuzu görelim. John ve Laura konuşuyorlar. What blah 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 you blah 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 on Friday nights. Yani sorunun Türkçesi şu şekilde. Ee, Cuma günleri ne yaparsın? Laura yanıt veriyor. I meet friends. Arkadaşlarımla buluşurum. Which of the following completes the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı doğru şekilde tamamlar? Ee, şimdi sorumuza geri dönersek, e, John'un e, sormuş olduğu soruda kişi zamiri olan you'yu görüyoruz. Ee, hatırlarsak Simple Present Information Question'ları sorarken e, I, you, we, they kişi zamirlerinde do yardımcı fiilimizi kullanıyorduk. Bu durumda he, she, it olmadığı için D şıkkını eliyoruz. Did ise past tense'i atıfladığı için yine aynı şekilde elenmektedir. John, Laura'ya cuma akşamları, yani her cuma akşamı ne yaptığını sorduğuna göre burada eksik olan kısım do ile tamamlanmalıdır. Yani sorumuz what do you do on Friday nights şeklinde e, tamamlanmalıdır. Bu durumda doğru cevabımız E şıkkıdır.